Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir bebek videosu çekiyorum ve bu Ever After High olacak. Bu Engin Oyuncak diye bir oyuncakçı. Ay, Çekmeköy ve Zeytinburnu'nda var sadece. Yani böyle toy shoplardan falan almadım. Bu Ever After High'ım ise Raven'ın karar günü otuz liraya aldım. Ee, diğer bebeklere oranla elli beş, diğer bebekler elli beş liraydı. Ben de bunu almak istedim. Annemin bu e, sınavdan geçtiğim için böyle bu bir oyuncağı aldı. Hadi başlayalım. Şöyle paketi tabii ki de saklayacağım. Bu yüzden çok dikkatli açmamız lazım. Tamam. Hadi. Açamadım buradan. Devam edelim buraya. Ee, tabii ki şu Ever After High yazısına yapıştıracağım dolabına. Artık ezberlediniz zaten. Ezberlemişsiniz yani umarım. Allah. Bunlar bayağı kesici olabiliyor. O yüzden ben e, tavsiyem benim yaşımdan küçük olanlar ailesi olmadan açmasınlar. Çünkü çok kesici olabiliyorlar. Burasından yırtmak zorunda kaldım ama devam edelim. Evet, bunu da açtık. Ve böylece bu paket ve bu Ever After High dolabıma yapışmak için hazır. Şöyle bakalım böyle bir. Raven gördüğünüz gibi artık ana karakter zaten. Anahtarı, defteri, tarağı, çantası ve kendisi. Bayağı güzel bir bebek. Şimdi şöyle biraz, biraz şuraya bırakacağım. Ve makasımı almaya gidiyorum. Makasımı aldım ve başlayalım kesmeye. Ee, şuradan günlükten başlayalım. En kolayı o geliyor bana her zamanki gibi. En alttan kesmek daha kolay.
Tamam, makas kesmiyor. Evet, kestik. Bu da bildiğimiz karar günündeki her bebeğin bebekteki olduğu gibi mor Raven şeyi olduğu için açınca da bomboş bir kutu. Devam edelim. Taraktan devam edelim. En kolaylardan en zora gideceğim. Her zamanki gibi. Bu da gri bu tarakta. Yine Ever After High şeyi var. Logosu. Şimdi şuradaki şeye gelelim. Anahtara. Neden bu makas kesmiyor ya? Evet, çıkarttık. Başardık. Bu da böyle e, yine ben her zaman Briar Beauty'de yaptığım gibi defterin içine koyuyorum bu anahtarı. Çünkü çok çabuk kaybolabilen bir eşya. Tamam, şimdi bebeğe başlayalım. Şöyle ayaklardan başlıyorum. Bu makas neden kesmiyor? Bu makas kesmiyor arkadaşlar. Bu yüzden yine bebekle sizi baş başa bırakıp ben makas almaya gidiyorum. Yeni bir makas. Bu sefer sahiden düzgün bir makas buldum. Düzgün bir makas. Ve devam ediyoruz. Evet, kesti. Şimdi şeyi keselim.
Evet, çantasını da kestik. Çantası açılıyor mu bakalım. Maalesef çantası açılmıyor. Briar'daki ya da Briar demeyeyim. Ee, şey, Maddie veya Cedar'daki gibi ama böyle bir çanta. Bence çok güzel bir çanta. Devam edelim. Hop, evet. Şuradaki e, sağ elini kestik ama lastiklerden kurtaramadık. Hop, kurtardık şimdi. Tamam. Ee, şöyle göstereyim. Devam edelim. Saçları. Saçlarda çok dikkatli olmamız lazım. O yüzden uzatabildiğimiz kadar uzatıp kesiyoruz. Evet. Şimdi belinden kesiyoruz. Burada kıyafetleri kesmemeye özen gösteriyoruz. Şimdi ise kafa. Kafa zor olacak çünkü gördüğünüz gibi Briar, aman Raven'ın buralarında ıı, pelerini gibi bir şey var. Bu yüzden zor olacak. Hadi. Evet, başardık. Şimdi diğer taraf. Evet, başardık. Pelerinini kurtarıyoruz. Zımbalanmış bunların hepsi. Ve işte Raven Queen bebeğimiz. Arkada bir şey kurtarmadık. Şunu kurtarmamışız. Onu da dikkat etmeyi unutmayın. Böyle bir bebek. Şimdi tutacaklarını çıkartacağız. Bu en zor iş çünkü bunun içine saklıyorlar. Şuradan anahtar var farkındaysanız. Anahtar girişi. Onun içine saklıyorlar ve çıkartması sahiden zor. Çünkü ben aynı zamanda kutuları da biriktirdiğim için. Evet, çıkarttık. Çıkartıyoruz.
Evet. Diğer çoğu e, şeyde e, Ever After High'da olduğu gibi Raven'ınki de e, şeffaf ve gri tonlarında. Evet, şöyle şeffaf. Ee, şimdi de şey kesiyorum. Evet, çıktı. Şey yok. Sahiden mi? Çok garip bir şekilde bunları tutacak şeyler yok. Allah Allah. Böyle bir şey. Tutacağı yok. Yani şu an bulamadım eğer varsa da. Ha, içinde saklanmış burada. Şimdi çıktı. Nereye çıktı? Evet, böyle. Tutacakların çoğu kaybolabiliyor. Dikkatli olun bu yüzden. Fazla geniş bunun için. Yani dikkatli olmanızı öneririm. Şimdi ben Briar'da şeyi çıkarttım. Pelerini. Ama burada çıkartırsam neredeyse her şey yok oluyor. O yüzden çıkartmamaya şöyle yapacağım. Özen göstereceğim. Ve e, ve e, Raven Queen bebeğimiz de hazır. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Birazcık uzun bir video oldu ama hoşçakalın.